Evet, biraz da tarihten bahsedelim. KPSS için tarihle ilgili tarihte önemli gördüğüm kısımları not alarak yayınlamayı düşünüyorum. Ayrıca tekrar etmek için kullanacağım. İlk kısım baştan başlıyoruz zaten. İslamiyet öncesi tarih. Türk adının anlamları var. Bunları yazmayacağım. Önemli gördüğüm kısmını yazacağım. Türk kelimesinde Çin, Pers yani İran, Arap, Bizans ve Hint kaynaklarında sık sık rastlanmaktadır. Bu durum Türklerin bu topluluklarla iletişim yaşadığını kanıtlamaktadır diyor. Evet, ters yazdık. Türk kelimesine ne de rastlıyoruz? Çin, Pers yani İran, Arap, Bizans ve Hint kaynaklarında rastlanmıştır. Önemli olarak gördüm. Yazıların başına tire atarsak zannedersem. Türk adını siyasal yaşamda bir devlet adı olarak ilk kez Göktürkler kullanmıştır. Türk adını değişmese iyi olurmuş. Belki şey. Şunu silelim. Şunun devamını getirelim. Türk adını siyasal yaşamda kullanan ilk devlet Göktürklerdir. Bu da önemli diye düşünüyorum. Türkiye adı coğrafi isim olarak 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu için Bizans kaynaklarında kullanılmıştır. Türkiye adı coğrafi olarak 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu için Bizans kaynaklarında kayalarında oldu.
Kaynaklarında kullanılmıştır. Devam ediyoruz. Türk tarihine ait bilgilerin daha çok yabancı kaynaklardan öğrenilmesinde Türklerin yazı geç kullanmış olmaları ve göçebe yaşam ile göçler neden olmuştur. Bu da ayrı bir bilgidir. Türk tarihine ait bilgilerin daha çok yabancılarda rastlanmasına Türklerin yazıyı geç ve göçebe yaşam ile göçler neden olmuştur. Türkler genel itibariyle göçebe yaşadığından dolayı ve devamlı göç ettiklerinden dolayı demek ki yazıyla uğraşacak bir zamanları olmamış ya da yazıyı geç kullanmışlar. Bundan dolayı Türklere ait bilgiler daha çok yabancı kaynaklarda çıkmaktadır.